Değerli basın mensupları,
Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Yardımcısı Suat Kılıç, partisinin genel merkezinde düzenlediği basın toplantısında gündemdeki konulara ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Kılıç, İsrail'in Filistin'e yönelik saldırılarının devam ettiğini belirterek devletlerin sesi çıkmıyor dedi.
Gazze'de savaş ve soykırım devam ediyor. Sözde barış İsrail'in terörist saldırılarıyla berhava ediliyor. Garantör devletler var ama yok. Sesleri çıkmıyor, garantörlüklerinin gereğini yerine getirmiyor. Evler yıkık. Yüz binlerce kadın ve çocuk naylon çadırlarda rüzgarla, yağmurla, çamurla, açlıkla, susuzlukla mücadele ediyor.
Kılıç, 2026 için asgari ücretin 45 bin lira olması gerektiğini belirterek devletin sorumluluk alarak elini taşın altına koymasını talep etti.
İşçilerin olmadığı müzakerelerden enflasyon kayıplarını ve refah payını kapsayan bir rakamın çıkmasını bekliyoruz. Devletin de minderden kaçmamasını, elini taşın altına koymasını istiyoruz. Makul rakamı 45 bin lira olarak önerdik, öneriyoruz. Tabii ki vergiler konusunda devletin elini taşın altına koyması, sorumluluk alması, işverenin mali yükünü paylaşması kaydıyla.